Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer beraber ee, adını bilmiyorum ama böyle bir oyunum var. Tabii siz biliyorsunuzdur. Ee, böyle bir oyun var. Bunu oynayacağız bugün. Neler gelmiş bana ona bakıyorum. Aa, yeni bir şey gelmiş bana. Hmm, güzel. Evet, aç diyelim. Şimdi çıkalım. Aa, bir gibi ne yükleyebilirim? Ya şunu ya şunu. İkisini de yükleyebilirim. Yok. Ora tamam. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi şunu yükleyeyim. <laughs> Evet, bunu da yükledik. Başka bir yere yükleyemeyiz. Hmm. Şurada bir şey gelmiş bana. Ücretsiz bir tane şeyimiz. Evet. Şuradan bir şey. Ha, bunu oynayalım. Zor bu biraz arkadaşlar. Evet. Param kesin çok azaldı. Kesin baksana seksen dokuz olmuş para. Biraz para kazanalım. Evet, oyun oynuyoruz. Oyun oynarım. Her yer kadar olur. Aa arkadaşlar niye böyle hep oluyor böyle? Of.
İlla reklam mı izleyeceğim arkadaşlar, ne yapalım, reklam izleyelim. O kadar da olur artık. Süre varmış bunda da be. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Büyük kadının yüzüne bakın ya. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah.
İddiasına göre son ameliyat parasını geri ödediler. Ancak iki yıldır yaşadığını, mesleğini yapamadığını, dahası işten çıkarılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyledi.
Patatam. I see you. I know you.
Bu süreçte büyük maddi zorluklar yaşadığını belirten Küçükçiçek, hastaneye maddi ve manevi tazminat davası açmaya hazırlanıyor.
What?
Diyarbakır'da husumetli iki grup sokak ortasında karşılaştı. Kadınlı erkekli taraflar acımasızca birbirlerine saldırdı. Tesadüfen orada bulunan bir sivil polis müdahale edemedi.
Do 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 do.
Ortalık kan gölüne döndü. Bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi ise yaralandı.
Oh.
Husumetli iki grup kaldırımda karşılaşınca olanlar oldu. Silahlar çekildi, bir kadın tabanca kabzasıyla acımasızca dövüldü.
Olmaz, ay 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 ay. Evet, şöyle.
Olaylara bölgede bulunan sivil polis müdahale etti.
What?
Silahıyla dayakçı şüpheliyi yere yatırıp etkisiz hale getirdi.
Hmm. Görev tamam mı?
Takviye ekip de geldi. Sokakta tansiyon hala yüksekti.
Allah, çok güzel. Yes. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Tabii ben oraya gitmeyeceğim.
Bir kişinin gözaltına alındığı olaylar bir otelin güvenlik kameralarınca kaydedildi. İlk müdahalesi yapılıp ambulansla hastaneye kaldırılan yaralılardan biri hayatını kaybetti. İki kadının tedavisi devam ediyor.
Markete dalan pompalı tüfekli gaspçıları paspaslı görevli kovaladı. Kasiyerden paraları isteyen zanlılar paspaslı müdahale karşısında ne yapacaklarını şaşırdı.
Beni öldürecek sanıyor. Ha ha ha.
Çareyi kaçmakta buldular.
Öldür de görelim.
Tugay Saray'ın özel haberi.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat.
Pompalı tüfeklerle markete girdiler, kasadaki paraları istediler.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat.
Cevap falan yok abi. Sadece bize bakıyorlar, biz onlara bakıyoruz. Ancak paspasçıyı hesaba katamadılar.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat.
O arkadaşı zaten tüfeği doğrultunca ben biraz orada
Ço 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 puy.
Küçükçiçek Gece yirmi bir sıralarında İstanbul Sultangazi'de yaşandı.
Ekber, bye bye. İşte geliyor özel harekat.
Saldırganların hedefinde hemen yan tarafta bulunan bir market vardı. Özellikle kapanış saatini seçmişlerdi.
İşte geliyor özel harekat.
İki kişi ellerindeki pompalı tüfeklerle içeri girdiler ve korku dolu dakikalar başladı.
İşte geliyor. Yukarı çıkıyoruz. Ba!
Neye uğradığını şaşıran kasiyer kadın hayatının şokunu yaşadı.
Çık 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 çık.
Peş peşe gelen tehditler karşısında ne yapacağını bilemedi.
Sizi öldüreceğim. Ha ha ha.
Ufak bir konuşma geçti, paraları çıkart gibisinden. Ancak genç kadın kasayı açmakta direndi.
Oh.
İmdadına ise mesai arkadaşı yetişti.
Oh, yanlış. Gittikçe zorlaştı bildim.
Paspaslar vesaire işlerimizi yapıyorduk temizlik.
Buranın yukarısı çok zor valla.
O sırada işte iki tane arkadaş geldi. İfade istediklerinde ben direkt yüzlerine baktım.
Oh, sonunda çıktık.
İşte beni tanıyor musunuz gibisinden laflar söyledim. Saldırganlar tehditlerine devam etse de o çalışan geri adım atmadı.
Tövbe tövbe.
Elindeki paspasla saldırganların peşine düştü.
Kuyruğa bakın arkadaşlar.
Şüpheliler de kaçmaya başladı.
Evet, yine reklam ya. Bu reklamlardan bıktım.
Şimdi sonra bir delilik yaptığımı falan farkına vardım zaten de.
Örümcek adam yapıyor. Ben de boyayayım.
Geçmişti yani iş.
Ay ben niye boyuyorum ya?
Yine o sene yaparız ya, delilik var bizde de. Market çalışanlarının ihbarı üzerine Sultangazi Devriye ekipleri amiri hemen teyakkuza geçti.
Evet, ne çıktı? Bir bu, bir bu, bir bu çıktı.
Çevredeki bütün sokaklar tutuldu ve o şüpheliler kaçamadan dakikalar içerisinde kıskıvrak yakalandılar.
Wow. Bir, di, di. Şunu al. Bunu aldık.
Hem o iki şüpheli hem de suç ortakları emniyete götürüldü.
Başka ne var? Bunu aldık.
İfade işlemleri tamamlanan on sekiz yaşından küçük olan beş şüpheli adliyeye sevk edildi.
Başka bunu aldık.
Çiğ süte zam geldi ama haber kimseyi memnun etmedi.
Bunu aldık.
Tüketici fiyatların artmasından zaten şikayetçi, üreticiye göre ise yapılan zam son derece yetersiz.
Hmm, geri kalanlar kilitli galiba.
Sektör temsilcilerinin endişe duyduğu asıl konu maliyetlerini karşılayamayan süt üreticisinin hayvanları kesim.
Şuralara bakayım. Evet, çıkabiliriz. Yine şey. Hmm, paramı mı harcayayım, şeyimi mi harcayayım?
Her sabah kalktığımızda zaten zamla bekliyoruz yavrum.
Tamamen gidiyor. O da biraz kalıyor.
Gelmezse şaşarız.
Süt Konseyi zam kararı aldı.
İlk önce bunu harcayayım.
Çiğ süt tavsiye fiyatını iki lira arttırdı. Ne var ki serbest piyasada çok daha farklı rakamlar konuşulmaya başlandı.
Hepsini harcıyorum. Harcadım hepsini.
Ona göre yoğurdumuzu yapıyoruz ama biraz daha ucuz olması lazım.
Baksana sıfır kaldı.
Alan var,
Şunu yapalım.
Ulusal Süt Konseyi yirmi iki Ocak'tan itibaren geçerli olacak şekilde çiğ süt tavsiye fiyatına yüzde on yedi zam yaptı.
Wow, eyvah. Yok olmadı.
Temel gıda maddesi neydi? Süttü.
Bir dakika.
Temel gıdalara, insanların geçineceği, yoksulun geçineceği temel gıdalara zam falan gelmemesi lazım.
O ne bayrağı sallıyor? Türkiye mi lan o?
Ulusal Süt Konseyi çiğ sütün litre fiyatını on bir buçuktan on üç buçuk liraya yükseltti.
Türkiye hayatta olmaz. Neyse onu sonra görürüz ya.
Oysa çiğ sütün üreticiden çıkış fiyatı şu anda serbest piyasada on beş lira.
Bir başka bir bayrak mutlaka. Evet.
Üstelik üreticiye göre çiğ sütün maliyeti on dört lira.
Hmm, o zaman benim şu kadar şeyim var.
Serbest piyasadaki üreticide de fiyat artışı yapılacak.
Arkadaşlar hepsini buldum.
Konuşulan rakamsa daha da yüksek.
Bir şu.
Köylüden on sekiz liraya on dokuz liraya satmak zorunda zaten köylü bunu.
Bir bu var. Bir bu var.
Yem parasını karşılamak için.
Bir bu var.
on altı on altı buçuk lira bandına çıkacak başında.
Bir bu var. İlk önce bunu aldığımız için ben bunu yapacağım.
Ee, ama yerine göre, çiftliğin koşullarına göre bu on dokuz lira yirmi liralara kadar belli bölgelerde fiyatların olacağı öngörülüyor.
Seç. Bunu şeyde yapacağım. En başta olduğu için bu.
Sektör temsilcilerine göre çiğ süt fiyatları değerinin çok altında satıldığından dolayı hayvanlar kesime gönderiliyor.
Bunu burada yapacağım. Gidin. Herkes kendi ülkesinde oynasın.
Bu durumda ithalatın artmasına neden oluyor. Çünkü Tarım ve Orman Bakanlığı iki bin yirmi dört yılı için altı yüz bin baş kesimlik sığır ithal edecek.
Ya niye dönmüyor bu ya? İlla reklam mı izleyeceğiz?
bir milyar dolarlık daha ithalat yapmak zorunda kalacağız.
Neyse bu videomuzun da sonuna gidelim arkadaşlar.
Temel sebebi de süt fiyatı patlayıcı olmadı daha anaç hayvanlar kesime gidiyor.
Sonra videomuzda görüşürüz. Sizi seviyorum.
Dolayısıyla Türkiye'de
Bye.